Evet, şimdi tabii ki su böreği denilince birazcık daha yağ ister.
Evet.
O konuda haklılar. Kıyması çok mu? Evet çok.
Evet.
Daha katlı olur mu? Evet olur. Ama siz de belki o tarafta birazcık daha ince tutuyor olabilirsiniz ama şimdi su böreği de su böreği yapan biraz onun
Biz ince yapıyoruz birazcık. Hı hı. Evet.
Adı üstüne sulu.
yağ ve kalın
Yağ olur,
Kalın
olmasıdır.
kalınlığı olur.
olur, sulu olur.
Kalınlığına diyorlar zaten su böreği diye.
Hanımlara biraz ince geldi.
Yok, sudan çıkardığımız için.
Ben anlayabiliyorum neden öyle dedik.
Yok.
Bir de tavada pişirdiği için bizim alışa geldiğimiz su böreklerinden değil.
Rabia Hanım masamı gerçekten çok sabote ediyor. Hakkımı yiyor. Yani gerçekten hiçbir şey demiyorum.
Yani bunun ya içinin ya dışının biraz daha yağlı olması
Ama kıyma...
Ya
gerekiyordu. Ara katlarının kıymasında da yağ yok, dışında da yağ
Biz fazla yağ kullanmıyoruz.
Üstünde de yağ yok, kupkuru.
yok.
Evet, kupkuru.
Ya içinden bir tanesinin bir tane, evet her ikisi birden belki ağır gelebilir diye düşünmüş olabilir ama o zaman ya kıyması biraz daha yağlı olacaktı ya da hamurunu birazcık daha ara katlarını yağlayacaktı.
Evet.
Evet.
Diğer kayınvalideleri de etkiliyor Rabia Hanım. Yani gerçekten bilmiyorum. Hakkımı yiyor.
suyuna yağ döktün mü?
Tabii, yok, suyuna biz yağ kullanmayız.
Perde pilavımı göstermek istiyorum.
Evet.
İşte bugünkü perde pilavı gayet güzel görünüyor.
Güzel gözüküyor.
Güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Göstermek istiyorum. Giderken de boş gitmeyeyim.
Zuhal Hanım'a verir misin bunu?
Bir tane tabak götüreyim.
Ah süper.
Tamam canım.
Şimdi bazen farklı yörelerden, farklı şehirlerden gelen gelinlerimiz kendi yorumlarını katabiliyorlar. Bakın bir tane su böreği göstereyim.
Evet.
Siz bir böreği önünde olanlar bir çatalla kaldırıp tutabilirler mi?
Bu ayrıldı zaten.
Katıyla. Heh.
Altı pişmemiş.
Bence.
Aa.
Pişmemiş mi?
Evet, altı pişmemiş.
Bir bakıyorum. Çevirin. Pişmiş ya.
Pişmiş.
Hayır.
Pişmiş, altı pişmiş.
Pişmesinde bir sıkıntı yok.
Pişmiş.
Ya şuraları pişmemiş.
Ama bakın birazcık daha katlı kalın.
Ama bak.
Biraz kalın, bir de yumurtası fazla.
Daha sulu gibi duruyor.
Değil mi suyu böreğinin?
Teşekkür ederim. Tabii. Altı pişmemiş diyor da Rabia Hanım. Ben pişmiş diyorum.
Hayır, gösteri. Hayır ya, nasıl pişmemiş? İnanamıyorum. Hamur değil ki, kızarmış yani. Rabia Hanım gerçekten gününüzdeki şeyleri değil de bugün benim yemeklerime yorum yapmanızı istiyorum.
İndirebilirsiniz.
Yani gerçek yorumlarımı.
Ben günümle alakası yok. Ben adaletli bir insanım.
Gerçek yorumlarımı yapmanızı istiyorum.
Buyurun. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Su böreği çok inceydi. Su böreği gibi değildi. İçinin kıyması çok fazlaydı. Yağ çok yağsızdı. Gelin benimle evet börek üzerine çok tartıştı. Kendini savunmaya çalıştı. Ama sonuçta hiçbir şey değişmedi. Sadece ben değil, hiç kimse beğenmedi zaten böreğini. Herkes aynı fikirdeydi. İki gündür gelinler nedense eleştiriyi kabul etmiyorlar hiç. Hep şey yapıyorlar yani. Aa, niye öyle dediniz, niye dediniz, niye böyle diyorsunuz ama normalde olanı diyoruz. Olmayanı demiyoruz yani, olanı diyoruz.
Ezgi de dün mesela perde pilavında kesti. Ben o sırada mutfaktaydım. Yardımcı olmaya gittim. Dağıldı. Ondan sonra Ezgi de dağıldı zaten. Yani istediği gibi olmayınca sonuç biraz sinirleri bozuldu.
Ya pilav dağılabilir.
Ya kaynana mutfağa gitmesin.
Tadı önemli.
Dağılabilir, ben de dedim.
Yani dağılabilir. Tadı önemli.
Ben de onu dedim. Bırak dağılsın.
Önemli olan lezzeti. Biz lezzete puan veriyoruz ya.
Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor falan dedi.
Önemli olan lezzet. Dağılabilir. O pilav kesilir, dağılır.
Kübra.
Benim geline laf oldu diyor.
Ha, içecek yok.
Hadi annem.
Aa.
İçecek yok.
İçecek yok, servis çok gecikti.
Benimki de öyleydi.
İçecek yok gelin hanım.
Geç buyur bir bak bakayım ne yapıyor mutfakta.
Gelinler değil de kaynanalar yapsa yemeği daha güzel olurdu.
Yani kaç dakika oldu?
Bakabilir miyim Zuhal Hanım?
Karadeniz.
Bu da zorlan beni mutfağa yollayacak.
Bakabilirsiniz tabii ki.
Sen gitsene. Beni niye gönderiyorsun?
Dün sen geldin benimkine.
Bugün de sen git.
Kayınvalidesi gitti bakmaya.
Hadi annem, hadi annem.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Servis gecikti diye yorum yapıyorlar.
Hadi kuzum, hadi kuzum, hadi kuzum.
Hemen geliyorum. Tamam, tamam, tamam. Ay tabakları da batırdım ya. Heyecan yaptırmayın lütfen, ne olursunuz.
Zuhal Hanım gidebilir miyim ben mutfağa?
Gidebilirsiniz ama sorun gelinimize lütfen kapıda. Dünkü gibi olmasın. Biraz gecikti servis. Onun için önce kayınvalidemiz gitti. Sonra da diğer kayınvalidemiz.
Gelin hanım.
Hadi annem puan kıracaklar.
Hemen geliyorum.
Yavaş.
Gelebilir miyim?
Gelebilirsiniz, buyurun.
Yavaş annem, yavaş.
İzin aldım ve geldim.
Tabii buyurun. Buyurun bakın, buyurun.
Niye bu kadar geç oluyor? Niye bu kadar ağırsınız?
Aa, ya.
Perde pilavınız dağılmış.
Hemen geç içeri geçerseniz servislerinizi getireceğim. Buyurun.
Siz getirin, ben şöyle bir bakayım.
Buyurun bakın, afiyet olsun.
Bak benden izin almamıştı ama.
Ben dün de dedim ama. Aynı şekilde buradan kalkarken Ezgi'ye bir sorun dedim.
İzin al git dedi.
Ha, ama Ezgi'nin bir anda karşısında onu görünce
Dedik.
Ama sen de çıktın gittin arkadaşım, sen de gittin.
yani. Ama Zuhal Hanım'dan ben müsaade istemiştim bir mutfağa gidebilir miyim diye.
Müsaade aldınız da siz de yarım saat gelmediniz Filiz Hanım. Ne arkadaşlarımızı soktunuz içeri ne bir şey, biz ne yapacağımızı şaşırdık.
Gelmediğiniz zaman ne olduğunu bilemedik.
Kala kaldık burada.
Oturduk masada.
Hay Ezgi de sizin haberiniz yok. Mutfakta çekmeyin, bırakıyorum yarışmayı, gidiyorum dedi.
Sen dışarıdasın, bu orada bağırıyor.
Sen demişsin Filiz Hanım gelmeyeceğim ben. Biz ne yapacağımızı şaşırdık.
Ya ben şimdi nasıl oldu mutfakta bir anda Ezgi'ye geri cevap verince.
Hayır, dün siz yarışmadan sonra ben gelmiyorum falan demişsiniz galiba.
Ya Ezgi'nin benim şey yaptı biraz hani.
Labanın üstü kalkmış gidiyor.
Sanki sizinki farklı mıydı acaba? Nasıldı? Çok merak ediyorum. İzleyince göreceğim.
İçecekleri annem
Hemen geleceğim. Hadi gelin. Çabuk.
Kayınvaliden gelip baksaydı benimki nasıldı?
Hayır ben dün de dedim şansını kaybetmiş değil, yemeklerini beğenmemiş olmanız ya da her yemeğini aa çok güzel olmuş dememeniz kaybettiği anlamına gelmez. Puanlar birbirine çok yakın.
Niye dağınık mutfağınız bu kadar?
dağınık yapılıyor çünkü hepsi acele yapıldığı için mecburen böyle oluyor.
Bir yandan sen toplasaydın.
Topladım.
Yani gördünüz puanları. Daha bakın bugün Perşembe, yarın son gün.
Perşembe.
Bir tek bir 6 gördük ha yüksek puan. 5 bile yok yani. Bir tane mi ne, iki tane mi ne?
Lütfen içeri buyurur musunuz? Lütfen. İçeri geçin de servislerinizi yapayım.
Buyurun içeri girer misiniz?
Buyurun.
Canım isterse diyorlar.
Yani hayır yani puanlar birbirine yakın.
Tatlara göre değil.
Ezgi de şansını kaybetmiş değil, benim puanım var da. Şimdi puanlar birbirine yakın olunca yani kimse öyle çok yüksek puan, daha 7'yi görmedik. Bir tane 6 gördük. Herkesin şansı var hala. Bugün de Kübra şansını deniyor. Yarın Necmiye teyzenin gelini.
Ne oldu? Elinde geçtik acaba? Geldi yani. Ne gördü acaba? Yani farklı ne arıyorduk acaba? Mutfak yani burası. Dağınık zaten. Dağınık olacak yani.
Konya usulü fırın kebabı. Ne oldu, izin aldınız mı?
Ben bağırayım mı?
Aldım.
Ama benden izin
İzin.
Baktım.
almamıştın.
Şimdi dermişim ki canım öyle istedi. Ne yapayım, bir anda daldım.
Can isteme programıma.
Peki izin verdi mi?
Verdi.
Aa, bak ne güzel.
Girdim.
Girdiniz. Ne var ne yok mutfakta bize de söyleyin. Her şey yolunda mı?
Yani biraz karışık ama
Olabilir ama.
O kadar olacak.
Mutfak halidim.
Hala bekliyoruz servisleri.
Yani yemek yapıyor sonuçta. Yemek yaptığı için.
Benimki geldi vallaha. Lop lop etimi atam da
Öyle mi oldu hanımefendi şimdi
yiyem.
Tabii ki ama.
benim günümde ama öyle değildi.
Yok, mutfağa girip bakmadım ben sizin gününüzde.
Her şeyden bir şey kırdınız. Yok oradan servis yapmadı, yok buradan bunu getirmedi, <laughs> yok geç geldi. Her şeyi paket yaptın, benim önüme koydun. Şimdi de ben senin önüne koyuyorum. Servisimiz kaç dakika oldu?
Eksik menüye mecburen öyle demem lazımdı.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
10 dakika oldu.
Ha, buyur 10 dakika. Bak siz söylediniz kendiniz yani 10 dakika oldu.
Evet.
Ama benim gelin de hepsini ani anine hemen yemeğin peş peşe getirdi. Hiç geciktirmedi.
Eksik menümüz yok.
Buyurun.
Sen eksik menü diyorsun ama dakika geldi.
Buyurun.
Hiç 10-15 dakika bile sürmedi.
Rabia Hanım. Buyurun. Afiyet olsun. Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, perde pilavımız ve kuzu koldan yaptığı Konya usulü fırın kebabı. Bu pidesini de şeyden getirdi.
Konya'dan.
Konya'dan.
Konya'dan. Hazır pide değil mi? Pide hazır olarak getirdiniz.
Fırına verecek değiliz yani, mecburen hazır olacak.
Siz hep elde yapıyorsunuz ya, belki dedim bunun hamurunu da elde açarsınız.
Pide yapılır mı evde?
Niye yapılma?
Pide yapılmaz evde.
Evet yapılıyor.
Nasıl?
Ramazan'da hazır pideler yaptık bir sürü. Çok da güzel oluyor.
Yok artık onu da yapamayız ya. Hepsini birden yetiştiremeyiz.
El açması su böreği var ya.
Ama biz yetiştirdik ama bizim yemeklerimiz hep ağırdı ama hepsini yetiştirdik.
Keşke senin gelin yapaydı. Keşke senin gelin de yapaydı. Eksikler çoktu ama.
Vallahi menümüzde eksik var mıydı? Tuz haricinde eksiğimiz var mıydı?
Vallahi ismini unuttum. İsmini unuttum. Tekrarlar mısınız? Hiçbirinin adını bilmiyorum.
Ben isimlere takılmıyorum. Sen de farklı isim.
Ama
Ben sana isim sormuyorum. Menümde eksik var mıydı?
Guten Abend, Steve Guttenberg.
Duyuyorum içeride pide hazır diye yorum yapıyor. El açması yaptım sanki onu beğenmiş gibi. Pidemi hazır diye yorum yapıyorlar. Ben anlamıyorum yani el açması ha el açması ha bir de ne fark eder falan diye yorum yapıyorlar bir de yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.